Yakalayamazsın ki.
Benim adamım Gökhan oğlum.
Hadi oradan, ben Santos'u tek geçerim.
Ben yakalayacağım seni.
Bu sene var ya kesin şampiyonuz.
Nasıl? Güzel olmuş mu?
Hiç güzel olmamış. Derhal siliyorsun onları. Oturun.
Nedenmiş?
Çünkü burası bir okul.
Hayır, silmiyorum.
Silmek zorundasın.
Hayır değilim. <laughs> İsterseniz müdür hanıma şikayet edin.
Kimseye şikayet etmeyeceğim. Çık dışarı.
Ama...
Çık dışarı diyorum. Bu tavrını biraz düşün, ondan sonra gel derse.
Ee, tabii efendim. Biz özel kolejler içinde en özeliyiz. Her anda teftişe hazırız efendim. Tabii efendim. Of, of, bir müfettiş eksikti. Of.
Teyzeciğim.
Ne oldu sarı civcivim? Neden derste değilsin?
Mimi beni dersten attı.
Aa, neden?
Ojelerim yüzünden.
Bak sarı civcivim. Ojelerin çok güzel ama yarın müfettiş gelecek.
Ne yani? Ojelerimi çıkartayım mı?
E bir zahmet yavrum.
Ya olamaz, hayır ya. Mimi'ye bu zevki tattırmayacağım.
Sarı civcivim. Müfettiş gidince yine sürersin.
Daireden geçen bu doğru sadece bir noktada daire ile buluşup daireyi kesmediği için bu doğruya teğet çizgi diyoruz. Tamam tamam, öyle bakmayın. Şimdi anlayacaksınız. Bakın, bu dünyayı bir daire olarak düşünün. Bu da doğru olsun.
Yolun karşısındaki kuaförden asistan alıp sildim. Olmuş mu?
Aman Ya.
Yola geldi.
Çok güzel olmuş. Ama bir daha okuldan izinsiz dışarı çıkma, olur mu?
Emredersiniz. Ne yapsak yaranamıyoruz ya. Görür ama o gününü.
Abi ben reboundlayayım, sen oradan üç kat hadi.
Emre.
Ya Yağmur sen kendi işine baksana.
Demek okula müfettiş geliyor öyle mi? Bari yarın şu takıları takmayalım.
İyi olur. Neden ojelerimi sildim sanıyorsun kızım?
Yani.
Mimi istediği için değil herhalde.
Aman bir müfettiş eksikti.
Öyle deme bebeğim. Harika bir planım var.
Ne planı?
Mimi'den intikam alma planı.
Onun yıldızı bu ay düşük zaten. İntikam almanın tam zamanı.
Harika. Gelin benimle. Durun bir saniye. Bana bakın. Şimdi beni iyi dinleyin. Size dediklerimi kelimesi kelimesine yerine getireceksiniz. Anlaştık mı?
Neden?
Ben öyle istiyorum da ondan.